Merhaba çocuklar, tekrar 19. sayfamızdan devam ediyoruz. Birinci sorumuz gelsin hemen. Şöyle bir büyütelim. Diyor ki Mustafa çevresinin uzunluğu 22 cm olan bir dikdörtgen çizecektir. Dikdörtgenin kenar uzunlukları birer doğal sayı olacağına göre Mustafa kaç farklı dikdörtgen çizebilir demiş. Bunu yine dersimizde öğrenmiştik. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Eğer size bir dikdörtgenin çevresi verilmişse, lütfen burayı unutmayınız. Aynen bu şekilde yapınız. Hemen bu 22'yi 2'ye bölün arkadaşlar. Neden? Çünkü tek yapabileceğiniz şey bu. Eğer siz bir dikdörtgenin çevresini 2'ye bölerseniz neyi buluyorsunuz? Dikdörtgenin kısa ve uzun kenarının toplamını buluyordunuz, değil mi? Mesela örnek veriyorum. Bu A, bu da B olsun. Bu ikisinin toplamını bulacaksınız eğer siz bunu 2'ye bölerseniz. Bir bölelim. 2'nin içinde 2 bir kez var. 2'nin içinde 2 bir kez var. Yani 11 bulduk. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Bu uzun ve kısa kenarın toplamı. Yani A artı B'nin toplamı 11. Tamam mı? Siz şimdi şuna bakacaksınız. Kaç farklı dikdörtgen çizebilirsiniz bununla? Yani bu şu demek. Toplamları 11 olan kaç farklı dikdörtgen olabilir? Bir bakalım. Öncelikle 11'den başlıyorum. Bak her zaman ilk sayınız büyük olsun. Yani 10 ile başlıyorum. 10 ile 1'i toplarsanız 11 olur. Şimdi değiştiriyorum. Ne yapacağım? Burayı bir azaltıyorum. 9 ile burayı da bir tane büyütüyorum. 2'yi toplarsanız yine 11 olur. Devam ediyorum. Küçültüyorum bu tarafı. 8 yaptım. Bu tarafı da büyütüyorum. 8 ile 3'ü toplarsanız yine 11 olur. Devam ediyorum. Burayı 7 yaptım. Burayı da 4 yaptım. 7 ile 4'ü toplarsanız yine 11 olur. Şimdi başka yapabilir miyim? Buraya 6 yaparım. 6 ile burayı da bir tane büyütüyorum. 5'i toplarsanız yine 11 olur. Başka olabilir mi arkadaşlar? Burayı 5 yaparım. Burayı da 6 yaparım. Olmaz. Çünkü 6 ve 5'i kullanmıştınız. Demek ki bu kadar dikdörtgen çizebilirsiniz. Şimdi bir sayalım. Kaç dikdörtgeniniz olur? Kısa kenarı 1, uzun kenarı 10 olan, toplamları 11 olan bir tane dikdörtgen olur. Bu ikinci dikdörtgeniniz, bu üçüncü, bu dördüncü, bu da beşinci dikdörtgeniniz olur. Toplamda 5 adet dikdörtgen çizebilirsiniz. Yani cevabınız B şıkkı olur. Evet, ikinci sorumuza gelelim. Şimdi burada bir parkımız var, bir de yürüyüş alanımız var. Diyor ki yukarıda dikdörtgen şeklindeki bir parkın etrafına inşa edilen yürüyüş yolu var. Şimdi ikisi farklı arkadaşlar. Burayı karıştırmayın. Bu bir park. Tamam. Şu dıştaki de yürüyüş alanı. Sizden hangisini istiyor bakalım. Parkın çevresinin uzunluğu 50 metre. Yani bakın şu lacivertle çizdiğimin çevresi 50 metre. Şimdi şuraya geliyorum. Ama diyor yürüyüş yolunun çevre uzunluğu kaç metre? Yani sizden şunu, şurayı, şurayı, bu da onun yürüyüş yolunun devamı olduğu için burayı, burayı istiyor.
Yani siz bu kısmı bulacaksınız. Bir daha kırmızıyla çiziyorum görebilmeniz için. Yürüyüş yolunun çevresi burası arkadaşlar. Bakın bu da buna dahil. Parkın etrafındaki kalan kısım da bunun çevresi. Sizden şu ters U gibi bir şey var. Orayı istiyor. Şimdi buraları sırayla bulacağız. Nasıl bulabilirsiniz? Size verilen bilgilerden yararlanacaksınız. Size verilen bilgi parkın çevresi 50 metreymiş. Şimdi şurada yapabilirsiniz. Bakın neler biliyorsunuz? Şimdi sırayla yazalım. Burası 10'muş. Parkın çevresi yani dikdörtgenin kısa kenarı 10. O zaman burası da 10. Bu cepte. Başka neler bulabilirsiniz? Şimdi siz bu dikdörtgenin çevresini biliyorsanız eğer kısa kenarlarını bulabilirsiniz. Bakın sadece yeşil alana odaklanın. Diğer kısmı boş verin şimdilik. Kısa kenarlar 10, 10. 2 tane 10 var. 10 ile 2'yi çarparım 20. Şimdi uzun kenarlar belli değil. Bakın ne yaparsınız? Çevresinin içinden 50 metrenin içinden şu bildiğiniz kısa kenarları atarsınız. 20'yi geriye uzun kenarlar kalır. 30. Şimdi ne yaparsınız? 2 tane eş uzun kenar var. 30'u 2 eş parçaya bölersiniz ve 15 bulursunuz. Bu 15 şu parkın uzun kenarı. Yani burası 15, burası da 15 santimetre. Bu da cepte. Şimdi gelelim parkımızın o kısmına. Şu yürüyüş yolunun kısmına. Şunu sileyim. Öncelikle nereden başlayacağım? Şu yürüyüş yolunun uzun kenarını bulacağım. Nasıl? Çok kolay. Bakın zaten şuradan şurası 15'ti. Bir de şurada diyor ki burası şu geri kalan alan 4 metre. Yani o zaman burası da 4 metre. Demek ki şu kısımda 4 metre. Eğer siz 15'e, şurası 15'te, şurası da 4'tü. 15'e 4 eklerseniz orayı bulacaksınız. Direkt ekleyelim. 15 artı 4 19. Demek ki yürüyüş alanının o uzun kenarı 19 metre. O zaman burası da 19 metre. Çünkü dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları eşti. Burası da 19 metre. Bu da cepte. Kısa kenarlara bakalım şimdi. Yani şuraya bakalım. Bunu nereden bulacağım? Çok kolay. Bakın şuradan yola çıkacağım. İçerideki parkın kısa kenarı 10 metreydi. Şurası da 10 metre zaten. Bana diyor ki diğer dışta kalan şu yürüyüş alanı bakın şöyle okla göstermiş 3 metre. Yani arkadaşlar şurası 3 metre, şurası da 2 metreymiş aşağısı. Burası da 2 metre. Demek ki siz 10 metreye 3 ve 2 daha eklerseniz ne olur? Yani şurayı topladığımı düşünün. Burası 3, burası 10, Şurası da 2. Bunun toplamı yürüyüş alanının kısa kenarı olmuş oluyor. 10'a 3 eklersem 13, 2 daha eklersem 15 metre olur. Bu da cepte. Şimdi her şey belli olduğuna göre buradaki yürüyüş yolunun çevre uzunluğunu bulabiliriz. Çok fazla yazı yazdığım için bir kısmını şimdi sileceğim. Beni anlayın diye gösterdim. Sileceğim yerler şurası olacak. Bu 15 buradan geldi. Unutursanız tekrar geri alabilirsiniz o kısmı. Buraları silmek zorundayım görebilmeniz için. Şunlar kalsınlar. Şuradaki şunu da silelim. Şunu da silelim. Tamam. Bileceğimiz kısımlar burası olması yeterli. Hatta ben şunu şuraya alayım 15 metreyi. Burası 15 metre. Bunu da bulduk. Şimdi bütün etrafındaki alanı, yani oradaki çevreyi hesaplayacağız. Sırayla gidiyorum. Bakın öncelikle şu yürüyüş alanının, yani yürüyüş yolunun uzun kenarı 19'du. Burada bir tane daha 19 var. Değil mi? İki tane 19 var. Onları bir aradan çıkaralım. 19 ile 2'yi çarparsam ne olur? 9 kere 2 18, elde var 1, 2 kere 1 2, bir de elde var 3. 38. Bu kalsın cepte. Şimdi bir de şurada 15 metre var. 38'i buraya koydum. 15 metre burada var. Onu da koydum. Yani arkadaşlar şuradaki uzun kenar üstteki, şuradaki dikdörtgenin kısa kenarı burası 15. Alttaki uzun kenar, bunlar tamamlandı şimdi. Toplarsam ne olur burası? 8, 5 daha 13, elde var 1, 3, bir daha 4, bir de burada var 5. 53 yaptı bakın burası. Şimdi devam ediyorum. Bir burası var. Bir de şurası var yürüyüş alanının. Zaten bunlar belli bakın. Alttaki şu küçük kısım 2 metre. Burası 2. Şuradaki küçük kısım 3 metre. Burası da 3. 3 ile 2'yi toplarsam 5 olur. Şimdi bu 53'e isterseniz bir de 5'e ekleyelim. Sırayla gidelim. 5, 3 daha 8. 5'i de buraya aldım. 58 yaptım. Şimdi gördüğünüz bütün yürüyüş yolunun çevresini hesapladık. Bir de az önce ne dedim? Bir de şu dikdörtgenin çevresi de bunun çevresine dahil. O yüzden şimdi siz ne yapacaksınız? Bunun çevresini de buna dahil edeceksiniz. Ama şu mavi kısım yok bakın. Yani dikdörtgenin şu maviyle çizdiğim yeri yok. Çünkü biz şu kahverengi olanların çevresini hesaplıyoruz sadece. Az önce dedim ya hani şuradaki U'yu hesaplıyoruz diye. Bakın U bir daha gösteriyorum. Bu. Burası. Yani siz burayı dahil edemezsiniz. O yüzden ne yapacağız? Bunun çevresi 50 metreydi. Şu parkın çevresi, yeşil alanın. Çevresi 50 idi. Buradaki 50'nin içinden 10'u çıkaracağım. 50'den 10 çıkarsa kaç kalır? Şurada çıkaralım onu. 40 kalır.
Şimdi siz sadece hiçbir şey yapmadan bu 58'e 40'ı ekleyeceksiniz ki bunun çevresine dahil edin. Yani bunun çevresi 98 metreymiş. Biliyorum arkadaşlar, çok çok uzun bir soruydu. O kadar çok işlem gösterdim ki size uzun gibi görünüyor. Ama size anlattığım için böyle. Eğer siz bunu hiç kimseye anlatmadan sırayla giderseniz çok daha kısa sürede bitebilecek bir soru. O yüzden lütfen korkmayın. En azından bir ön bilginiz olsun. Şimdi gelelim üçüncü soruya. Diğer soruyu anlamadıysanız lütfen tekrar tekrar izleyiniz. Sırayla açıklamaya çalıştım hepsini. O yüzden zaten uzun sürdü. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki kağıt kısa kenara paralel olacak şekilde iki adet karesel bölgeye ayrılıyor. Sonra bakın şimdi hiç ayırmadan önce, yani devamını okumadan önce lütfen şunu bilin. Siz buradan bunu kestiğiniz zaman diyor ki bunlar kare oldu. İki tane karesel bölge oldu. Karenin hangi özelliği var? Hemen bunu düşünün. Karenin bütün kenarları eştir değil mi arkadaşlar? Yani siz bunu buradan kestiğinizde şunu yapmış oldunuz. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 eşkenar oluşturdunuz. Burada 6 tane eşkenar oluştu siz bunu kestiğinizde. Bu bir burada kalsın çünkü belli ki sizden bununla alakalı bir şey isteyecek. Karelerden birinin kenar uzunluğu santimetre cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre başta verilen dikdörtgenin çevresinin uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın soruda tek bir tane bile sayı yok. Hangisi olabilir diyor zaten. Demek ki seçeneklerden ilerlemenizi istiyor. Bunlardan hangisi olabilir? Yani aslında arkadaşlar şunu soruyor. Hangi sayı bu 6 eş kenara tam bölünebilir diye soruyor. Çünkü siz kestiğinizde 6 tane eş kenar oluşturdunuz ve sizden dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulabilmeniz için kenar uzunlukları gerekiyor. Dolayısıyla bu sayıların 6'ya bölünmesi gerekiyor. Soruyorum size. Hangi seçenekteki sayıyı 6'ya tam bölünebilen bir sayı? Hepsi bölünebilir ama kalansız bölünmesi gerekiyor. Tabii ki de A şıkkı değil mi? Çünkü 48 bölü 6 8 yapar. Mesela bakın bir tane de deneyelim. 52'yi 6'ya bölebilirsiniz. Ama bölerseniz yine 6 kere 8 48. 4 kalanınız 4 olur. Kalansız bir bölme istiyorum. O yüzden cevabım A şıkkı olacak. Diğerleri de bölünebilir ama kalanlı olur. Bu yüzden olmaz. Gelelim dördüncü soruya. Bunlar birazcık tecrübe işi arkadaşlar. Bu tarz sorular. O yüzden yapa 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 daha tecrübeli olacaksınız. Merak etmeyin. Hemen gözünüz korkmasın. Çok değişikmiş, hiçbir şey anlamadım gibilerinden. Çöze çöze beni anlayacaksınız. Panik yapmayınız lütfen. Duygularınızı anlayabiliyorum.
Şimdi gelelim yukarıdaki soruya. Yukarıda ABCD karesinin içine mavi renkli eş kareler birer köşeleri çakışacak biçimde yerleştirilmiştir. Bu benim için çok önemli bir bilgi. Eş kareler diyor. Demek istiyor ki bütün kenarlar eşit. Karelerden birinin çevresi 32 santimetre olduğuna göre. Burada dur. Bak. Bir tanesi 32 santimetre çevresi. Eğer sana karenin çevresi verilmişse senden tek bir şey istiyordur. Hiçbir şey düşünme. Direkt karenin bir kenarını bul. Bu yüzden sana bu bilgi veriliyor. O yüzden 32'yi 4'e böleceğiz. Çünkü 4 eş kenarı var. Bir şeyin bir tanesini bölerek bulursunuz. 4 eş kenara bölüyorum. 32'nin içinde 4 8 kez var. Çıkaralım. Bitti. Şimdi bakın burası 8, burası da 8, bu da 8, bu da 8, hatta bu da 8, bu da hepsi 8. Çünkü bunlar eş kareler. Bakalım benden ne isteyecek? Karelerden birinin çevresi 32 cm olduğuna göre ABCD karesinin çevresi kaç santimetre? Yani sizden şu büyük karenin çevresini istiyor. Bakın bu bilgi şu an işinize yaradı. Çünkü bunlar eş karelerde. O zaman bunların kenar uzunlukları da 8 olmak zorunda. Bütün çevreyi hesaplamanızı istiyor. Çok kolay. Etrafındaki bütün 8'leri toplayacaksınız. Bu bir tekrar toplama olduğu için çarpabilirsiniz. Kaç 8 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 8 tane 8 var. 8 kere 8 64 santimetre yapar. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Evet, 19. sayfayı da bitirdik ve son sayfamız kaldı. 20. sayfaya da bakıyoruz. Ondan sonraki ödevimiz bitiyor. Sonra alan konusuna geçeceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.